Usta TV kanalından herkese merhaba, ben Ahmet Bakır. Bu videomuzda neden A tipi ya da akıllı kaçak akım koruma röleleri kullanılması gerektiğini şimdi sizlere göstereceğim. Bakın burası daha yeni tadilat yapıldı. Şu anda bir 6 miliamper değerinde kaçak görünüyor. 6-7 miliamper arası değişiyor. Bunun sebebi buraya bağlanan inverter klima. Bakın daha yeni sıfır inverter klima takıldı. Burası 4 katlı bir villa bu arada. Bütün katlarda aynı problem var. Yani piyasada bilinen en kaliteli klima markalarından biri ama şebekeye parazit basıyor ve bu parazit de kaçak akım koruma röleleri tarafından kaçakmış gibi algılanıyor. Tabii ki A tipi kaçak akım koruma rölelerinde filtre olduğu için bu paraziti kaçak olarak algılamıyor. Eğer A tipi yoksa, yani AC tipi bir kaçak akım koruma röleniz varsa bu gibi durumlarda kaçak akım koruma rölesi atmak için bahane arayacaktır. Bir de klimanın sigortasını kapatarak bu sahte kaçağın kaybolduğunu size göstermek istiyorum. Kapatıyoruz. Bekliyoruz. Evet, yok. Tekrar açıyoruz bunu. Bakın 6-7 miliamper arası böyle kaçakmış gibi görünüyor. Bu tür bilgilerin faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.